Soyadınız?
Kaya. Emine Kaya.
Teşekkür ediyorum damat bey.
İsmail Demir.
Teşekkür ediyorum sayın şahitlerimiz.
Fettah Uğur Çetin.
Damla Öktem.
Evet, şahitlerimize de teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmek için beyan etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez de sevgili misafirler, sayın şahitler ve bizlerin huzurunda bu isteğinizi sözlü olarak beyan etmenizi istiyorum. Sayın Emine Kaya hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle İsmail Demir beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Böyle desem olur mu?
Bak arkadaşlarınız duymadık diyorlar. Ses az geldi, duymadık diyorlar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın İsmail Demir beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Emine Kaya hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Bana ellerini ver, hayat seni sana gönlüm
İmzalar atıldı. Gelin hanım, ayak basma işlemini tamamladınız mı?
Bir daha bas, bir daha bas.
Görmedik diyorlar bak. Evet, gelin hanım ayak basma işlemi tamamladığına göre nikah akdiniz bu şekilde tamamlanmış oldu. Sizlere bundan sonraki yaşantınızda sağlıklı, mutlu, huzurlu bir evlilik diliyorum. Aile cüzdanını bir ömür boyu saklaması için gelin hanıma takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ayağa. Tamam. Tamam, ayağa kalkma. Bu şekilde tut. Siz de tutun.
Seni olmazsam
Evet, bir alkış alalım.
Benim yarim
İsmail amca, tebrikler, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Öyle koklar Gözümden dilimden sakın sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi. İkinci bahar yaşıyorum. Gel benim yarim ver şimdi. Seni gül gibi öpe kokla. Gözümden dilimden sakın sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Mutluyum. Bir sene koştu, 1,5 sene ama mutluyum şimdi.
Siz nasıl tanıştınız? Tanışma hikayenize
Ya bilmiyorum, o kendisi beğenmiş. Benim haberim yoktu. Sonra söyledi. Hayır dedim. Ha, 1,5 sene sürdü böyle hayırla.
burada mı tanıştınız?
Evet, burada. Geldiğim zamanlardı işte. Bir seneye geçti ben.
Geldiğiniz sene tanıştınız beraber.
Hı hı.
En sonunda da evlilik karar.
Ya ben bilmiyordum da hayır dedim ben o zaman. 3 ay sonra bana teklif etti. Dedim olmaz, unut. Unutmadı.
Çok mutluyum. Sağ olsun Emine Hanım da epey bizi koşturdu ya 1,5 seneye yakın. Seviyorum dedim. İşte Allah nasip etti, güzel oldu. Yani ben mutluyum. Sevdiğime kavuştum.
Burada mıydınız?
Evet, buradaydım ben.
Buradayım daha sonra
Daha önce ben buradaydım. O sonra geldi. Ya bana geldi işte 2 yıl falan oldu da kendisi çok güzel. Ay parçası benim. Mükemmel bir insan.
Yaklaşık 1,5 yıldır süren bir aşk hikayesiydi bu. İlk başta duygularını İsmail amca dile getirdi. Teyzemiz biraz çekinik kaldı. Biraz da sosyal çevreden çekindi galiba. Sonra arkadaşlıkları zamanla sevgiye döndü. Biz de kendilerine destek verdik. Bunun ayıp bir şey olmadığını, ikinci bahar olduğunu, her zaman hepimizin, herkesin mutluluğu hak ettiğini söyledik. Teyzemiz çocuklarından izin aldı, onay aldı. Biz de destekledik ve bugün nikahımızı kıydık. Kendilerine de huzur evinde yine bir oda tahsis ettik. Burada hep beraber yine burada ikamet edeceğiz. Burada mutlu bir şekilde yaşayacağız inşallah.